Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ay yanlış oldu. Ama ne ya? Şu çocukları bir ısınamadım ya. Gitti. Bunlar çok çılgın gibi duruyor değil mi? Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben ya? Bakılıyorum ben etrafa. Boyum çok uzun.
Ya bu çocuklar her yerde geziniyorlar.
Takılıyor. Takılıyorum her yere ya.
Böyle böyle falan yapıyor. Cookie, Cookie.
Lan bu
Ebeledim seni.
lan yatağa da sığamıyorum.
<laughs>
Boyum çok uzun.
Ya. Benim de ayaklarımıza araba çarpmış. Ya <laughs> yapışıp yapışıp duruyor.
<laughs>
Ya ço- çoluk çocuğa aldık o bilgisayarı. Ne yapıyorsun? Temu'dan bir şey. Ha en son e, şu kızına bir kız, kızın ekine bir yani sushi alamadığın için kargoya bakıyorsun değil mi?
Kavgaya bakıyorum evet.
Ben şimdi geliyorum.
Ya her yere de yatak koymuşsun ha.
Şimdi şu yemeği ısmarlayayım ya. Neyse ısmarlamayayım. Şurada çocukluğumuzu anlatalım. Hadi gel kız.
Nereye? Üst kata mı?
Üç yüz. Hayır. Alt kata.
Oha. Burada ne varmış?
Parti alanı. Çoluk çocuk istedi bunu. Ya şu çocuklara bir ısınamadık.
Ya.
Bak gel. Şu çocuklar var ya her yerde dolaşıyorlar. Anne bunu gördün mü?
Ha?
Baba kargom geldi mi?
<laughs>
Kargom geldi mi?
Hayır kızım gelmedi.
Baba kargom geldi mi?
Gelmedi dedik ya.
Baba kargom geldi mi?
<laughs> Gelmedi.
Ya işte üç yüz doğurduk.
Ya.
Ne olacak? Biz, biz işte üç yüz çocuk istemişiz.
Ya bu çocuk.
Şuna bak hepsi yaramaz yaramaz.
Evet ya.
Ödev yapın be. Ödev yapın. Hoş hoş.
<laughs>
Geliyorum. Neyse dövmeyeyim de.
Nereye gitti bu çocuklar ya?
Ya şu çocuklara hiç ısınamadık. Bu ne lan? Ana fırının yerine bak.
Bakayım. Hı.
Bu ne? Bu ev delirmiş mi? Bu ne? Bu ne? Acaba hangi şapşal bunu böyle yaptı? Hangi? Of. Ay çıktım evden. Giriyorum. Ya.
Ya şimdi şurada bir e, çocukluğumu anlatayım mı? Sonraki videoda sen kendininkini anlat.
Ayaklarıma bak kocaman.
Ama ama bebek duruşunu alman lazım. Benim de. İlk önce bir bebekliğimi anlatayım.
Hmm. Lan bu kim?
Baba neredesin? <laughs>
Buradayım kızım. Ne oldu yine?
Ya korkunç rüya gördüm. <laughs> Hep ablamdan yüzünden hep. <laughs>
Gel ay benim bebişim gel buraya. Gel buraya seni kucaklayayım.
Ya bir tane e, şey
Gel canım kızım benim. Ne oldu söyle bakayım.
ablam beni korkuttu.
Nasıl tutuyor lan bu bunu böyle?
Ah.
Çok komik tutuyor.
Ablam beni korkuttu. Korkunç video açtı.
Tamam ben seni uyutayım böyle.
Ondan sonra
Ne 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 agucuk gugucuk.
bunlar ne ya? Bilmiyorum ki ben bunu. Ah kafamı çarptım.
Kızım nereye kayboldun? Çok yaramaz ya bu kız.
Yemek mi yiyeceğim? <laughs> Bu niye? Bir hamlede gitti ya.
Seni şu minik yatağa yatırayım ya. Ben her yerde yatak var, kendim uyuyayım şurada ya.
Sıradaki. Yedi yaş.
Bunun...
Baba görüşürüz, ben okula gidiyorum.
Canım kızım sen nasıl okula gidiyorsun ya, ben bırakırım seni okula.
Şaka yaptım şaka.
Şu
Birazcık arkadaşlarımla dışarıda oynayabilir miyim?
şu sepete bin bakayım. Sepete bin sen, ben seni götüreyim.
Arkadaşlar normalde şu anda şey yaş. Daha bu beş yaş.
Bilemem.
Hadi gidelim baba. Markete gideceğizdik. Ne oldu?
Lan burada markette yok ya.
Ya tamam. Yedinci yaş. Baba.
Efendim kızım.
Eve girecektik. Aa ne güzel videolar çıkmış böyle. Acaba ben de video çeksem mi? Neyse çekeyim ya. Bir şöyle tita tira tita videosu çekeyim. Tita tira tita ta tita tira tita ta tita tira tita ta tita tita ta tita tira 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 tita ta. Ha be videom bitti. Şöyle ayarlayayım şöyle. Ayarladım tamam.
Hı,
Üstünde oluyor senin. Onda sıkıntı yok. Hani yanlış da
Nasıl oturdun ya oraya?
Şimdi bir video çeksem.
Bazen geliyordum belim ağrıyor mesela.
Ha.
Neden ağrıyor? Belim yanlış yapmışım herhalde. E, kız görmüyor ki üç kişiyi aynı anda nasıl hakim olacak?
Aa, en güzel oyuncağım bu benim.
Yapamadı, yapamadı.
Ay sizin ne dertleriniz varmış ya.
Ay bir sus ya. Ay bu, bu havada ilgili versin tabii.
Ay ne dertleriniz varmış ya.
Konuşuver kardeşinle.
Şunla bir baloncuk yapayım.
Aramamış hiç onu diyor.
Bir tas sıcak çorbaya hasret kaldık be.
Baba! Babacığım bak baloncuk yapıyorum.
Var. Aha çok tatlış kız bu.
Ya abla bile bir şey demiyor ya. Niye aramıyor, görüşmüyor.
Ben senden neden küçüğüm? He, uzun boylu için.
Ya aslında dinlenince iyi oluyor. Gittim de geldim arkadaşım Kardeşi iptal oldu.
Oh, şöyle bir dinleneyim mi? Yok. Ha, kendi resmim var bak.
Sete gitti zaten yağmurluydu ya hava. Ee, hava yağmurlu olduğunda.
Şu kızım, yemek saati geldi.
Boş ver.
Tamam anne.
Onlar şey için kapattırdı.
Bu ne? Bu ne?
yirmi Mayıs için herhalde be onlar.
Aman, pff, hiçbir şey.
Herhalde değil mi? Değil herhalde.
Neyse.
Bilinci emin değilim.
Onuncu ya. Of, bu kankalar da geldi mi ya? İki saattir bekliyorum.
Aynen alıp gel hadi yapayım.
Kanka hadi gezmeye gidelim be. Haydi. Neyse ya, gelmesin, arkadan gel. Heh, geldin.
Hadi gidelim.
Dok
Ekşici karman çorbası
e, ellinci yaş.
İst- ben istemiyorum. Midem.
Torunum, şuradan yaya geçidinden geçirebilir misin?
Efendim? Dur yine bekle ya. Ben seni geçiririm dur.
Tamam.
Hadi gidelim. Yine ne oluyor lan?
Artık videomuz bitti. Beğenmişsiniz. Beğenin, abone olun ve bildirim. Ay.